Hepimizin hayatında seçtiğimiz kahramanlar var. Vardır illaki. Dolayısıyla hani bu kahramanlar bir gün hayal kırıklığına dönüştüğü zaman ne yapmalı? Ya da hayat kahramanlarımızı nasıl seçmeliyiz?
Evet. Hepimizin hayatında idol aldığımız, böyle örnek aldığımız kahramanlar var. Bu kahramanlara ilişkin zaman zaman hayal kırıklığı yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla o kahramanı seçerken ne gibi kriterlere dikkat etmek lazım? Bu tabii birazcık içinde bulunduğumuz dönemle ya da çevresel faktörlerle de birazcık alakalı. Dünyadaki en kuvvetli, en kaslı ve en güçlü erkeğin atıyorum babanız olduğunu düşündüğünüz bir hayatı yaşarken bir dönem sonra, bir süre sonra babanızdan daha güçlü, daha kaslı, işte görünüş olarak ya da fiziksel kuvvet anlamında ondan çok daha güçlü birinin olduğunu görmek, bu sizde bir hayal kırıklığı yaratmaması lazım. Çünkü sizin o döneme kadar, o yaşa kadar içinde bulunduğunuz o süreç içerisindeki en güçlü insanın babanız olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Hani bundan sonrası için onun yerine bu özellikleri taşıyan bir başkasının olması gayet de normal. Bunu tabii ben biraz somutlaştırabilmek için böyle bir örnek verdim ama hayatımızın belli dönemlerinde farklı idollerin olması, örnek aldığımız kişilerin olması ama biz ilerledikçe, biz geliştikçe ya da idollerimiz farklılaştıkça idollerimizin değişmesi, onların yer değiştirmesi de hayatın normal olağan akışı içerisinde oldukça normal ve hatta belki de olması gereken bir şey.